Çocuklar alkış, kuvvetli bir alkış istiyorum. Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hadi bakalım.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Öğretmen öğrencinin gülüşüne düşen ilk cemredir.
Öğretmen barışıktır, bilgiyle aydınlatır.
Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi.
Ben mum dibinde tükenerek ışık veren.
Öğretmen geleceğin en güzel mimarıdır.
Yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yer.
Öğretmenim bizi her sabah sevgiyle kucakladığın için.
Sabırla, özveriyle bizi geleceğe hazırladığın için.
Vatanımızı, bayrağımızı aşıladığın için.
Öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi.
Eğitimin önemini hep vurguladığın için. Dürüstlüğün ve dostluğun için hep minnettar kalacağım.
Yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi. Bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci.
Okulun bahçesinde kollarını açıp sarılan, sıcacık yüreğimi ısıtan.
Hem kucaklayan hem tamamlayan şefkatli öğretmenim. Seni çok seviyorum.
Coşar sevgi, baş öğretmen izinde.
Kaybolan kalemlerimizi, silgilerimizi itinayla toplayan.
Ela ile Lale el ele, siz bir ömür boyu kalbimizde olacaksınız. Ödevleri göndermeyi bir gün bile ihmal etmeyen.
Geleceğimiz ödevlerimizi attığı yıldız gibi bizi hep aydınlatacak.
Sınıfta ve teneffüslerde gözünü üstümüzden ayırmayan.
Deyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Beslenme saatimizi ihmal etme.
Doğru bir eğitim dünyayı değiştirir.
Bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Başı
Bir ömür ışığımızın kaynağı siz olacaksınız.
bu Türk genci, kolum kanadım lafım bilgi. Bende bitmez coşar sevgi, memleket sevdasıyla.
Siz bizim en büyük kahramanımızsınız.
Sizin cisimler sizin en kıymetli servetiniz.
Lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi.
Bizler sizin en büyük mirasınız.
Yılmaz yürür bu Türk genci, kolum kanadım lafım bilgi.
Siz bizim en büyük şansımızsınız. Sizi çok seviyorum.
Bende bitmez coşar sevgi, memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursa
Evet, kutlamamız devam ediyor sayın velilerimiz. Çocuklarımız heyecanlı. Sınıfımız çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Burası Atatürk köşemiz. Evet. Arkada hazırladığımız heceler, kelimeler var. Evet, bayraklarla sınıfımızı donattık. Her taraf harika oldu. Çok güzel bir ortam oluştu.
öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz.